<sighs> Yani şimdi bunu yapacağız çünkü merak ediyorum. Bakalım insanlar ne demiş. Göreceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bir de alttan da ışık veriyorum çünkü kullandığım kamera çok iyi değil. Neyse. Aa, o ne ya? Başlayalım.
Kötü yorumlara bakma işte IQ. Kaç milyon kişi güzel demiş, 3-5 kişi kötü dedi diye ön yargılı olma. Git oyna işte, pişman olmazsın.
Şimdi bu adam 15 saat oynayıp tavsiye edilmiyor demiş. Ama kötü yorumlara bakma sen demiş. Onları dinleme demiş. Sen al demiş. Kaç milyon kişi güzel demiş dedi diyor. 3-5 kişi kötü dedi diye diyor. Önyargılı olma, git oyna diyor. Bazı yorumlar tabii garip çıkabiliyor.
Sarmadı ama kaliteli.
At sürüyorsun.
Oyunun tam sonunda atım öldü. Oyun bence çöp. Sadece at sürüyoruz. O kadar para verdim ve online moda giremiyorum. Offline'sız diyor sürekli. Böyle bir saçmalık olamaz.
Şimdi bununla ilgili bir diyebileceğim bir şey yok. Ben online'dan anlamıyorum. Yani online'ı bayağı oynadım ama online'a girip giremeyip offline'a atmasından anlamıyorum yani. Ben böyle bir şey yaşamadım. Umarım düzelir sorunu.
Çok güzel oyun demek istiyorum ama diyemiyorum. Rockstar Launcher yüzünden sürekli hata verdiği için oyun kapatmak zorunda kalıyorum ve sürekli bu launcher'ı düzeltmek için saatlerimi harcıyorum. Daha bir saat oynamadan bu kadar sorun çıkarıyor bu launcher. Tek RDR2'de de değil. GTA 5, L.A. Noire, Max Payne 3 gibi oyunlarda da aynı sorunları yaşıyorum. Ben bu oyunu iade edip crack oynayacağım. Launcher gibi bir tümör olduğundan.
Bu yorum oyunla ilgili değil, Rockstar Launcher'la ilgili. Rockstar Games Launcher'la ilgili bir yorum. Ve sadece sende bir olan bir şey gibi duruyor. Neyse, boş ver.
İngilizcesinden Çincesine kadar birçok dil var ama Türkçe dil desteği bulunmuyor.
Evet, bu yoruma çok katılıyorum. Çünkü yani aslında özellikle Türkçe dublaj olsa bayağı güzel olurdu.
Oyunu öyle bir övmüşler ki sanki daha önce hiçbir oyun oynamamışlar. Ben yere göğe sığdırılamayacak bir oyun göremiyorum. Bir saatlik oyundan sonra beni oynamaya devam etmem için ikna eden hiçbir şey göremiyorum oyunda. Yok grafik şöyle, yok gerçekçilik şöyle. Aman bir hikayesi var ki şeklinde yapılan yorumları aşırı abartılı buldum.
At sürmek.